Kanalıma hoş geldiniz. Kalp Yarası dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde Adnan Ferit'in gizli araştırmalarına devam edecek ve Ferit'in Ayşe'den neden ayrıldığını öğrendiğinde fotoğrafları Ferit'e gönderecek ve Hüseyin'in bir oyunu olduğunu söyleyecektir. Ferit bun, bütün bunlardan sonra Ayşe'den af dilemek isteyecektir ve Ayşe zaten her şeyi gizlettiği için çok pişman olduğundan Ferit'i affetmezliği çok uzatmayacaktır. Çünkü Ayşe Baha gerçeği baştan söylemiş olsa Ferit asla böyle bir şey yapmazdı. Diğer taraftan Yaman'ın Hüseyin'in kurtarılmasının bedeli Hande olacak. Hüseyin bu tekliften dolayı Yaman'a çok kızsa da elinden hiçbir şey gelemeyecek ve Yaman'ın teklifini kabul edecek zorunda kalacaktır. Bakalım yeni bölümde bizleri bunlarla birlikte ne bekliyor olacak? Kalp Yarası dizisine destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.